Hayır. Hiç yakışıyor mu? Ben seni kurtarmaya çalışıyorum. İndirir misin o elini lütfen? İndirir misin o elini lütfen? Hayır, çok ayıp. Çok ayıp. Hayır. Ateşin otuz dokuz derece olmuş bak. kırk dereceden düştük buraya kadar. Ben senin iyiliğin için uğraşıyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Tamam, sustum. Hmm. Hmm. Öpmek istiyorum seni. Öpmeyeyim mi? Ne? Ne var? Öpeceğim. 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 <laughs> Öptüm. <laughs> Tamam hadi.